Aycan'ın yalanı ortaya çıktı. Peki bu durumda Acun Ilıcalı ne yapacak? Aycan yönetimi ve yapımı kandırmaya çalıştı. Yağmur da ona destek verdi. Ama dedikleri yanlış çıktı. Peki şimdi ne olacak? Aycan bu gücü nereden buluyor? Peki Yağmur bu olayları görmemesine rağmen nasıl böyle işin içine girebildi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi dün Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığı oynandı. Çamur dolu ve çok zorlu bir oyundu. Fakat oyuna damgasını vuran tamamen başka bir durum var. Bildiğimiz gibi olay bayrağa kadar gitti. Ve Aycan ne kadar hızlı gelse de son anda Almeda tarafından geçildi. Aycan Almeda tarafından geçildikten ve takımı kaybettikten sonra bağıra çağıra Almeda'nın yanına gitti ve beni ezdin, üstümden geçtin, senin yüzünden ben zaten geride kaldım diyerek Almeda'ya bağırmaya başladı. Almeda daha ne olduğunu anlamadan helal olsun hiçbir şey de demedi, yapmadım etmedim diyerek bağırıp çağırmadı. Ya bilmiyorum açıkçası tam hatırlamıyorum. İzlensin görüntüler bakalım. Yani kötü bir şey yapıldıysa tekrar oynanır, niye bağırıyorsun ki gibisinden bir tepki verdi. Oradan Yağmur ortaya atladı ve ya kızı gerçekten ezdin, senin yüzünden kaybettik, ya baksana önüne, ya her önüne gelen her şeyi ezip biçiyorsun dozer gibi tarzında şeyler söyledi. Fakat Almeda hiç üslubunu bozmadı. Ondan sonra görüntüler izlendiğinde Aycan'la Almeda'nın hiçbir alakası olmadığını, birbirlerine neredeyse değmedikleri bile ortaya çıktı. Fakat buradaki asıl soru Aycan'da değil. Tabi oyunun stresiyle, siniriyle belki öyle hissetti, belki yalan söyledi, bunu bilemeyiz. Fakat kenardan izleyen Yağmur nasıl bu durumla ilgili yeminler edebilir ki? Kızı ezdin, önüne bak diye bağırıp çağırıyor. Almeda ile ilgili bir konu olduğu zaman zaten Yağmur birden aslan kaplan kesilip üstüne yürüyor ve bağırıp çağırıyorlar. Yani Survivor'da gelmiş geçmiş en büyük mobbingleri yiyen, en büyük haksızlıklara uğrayan kişilerin başında kesinlikle Almeda geliyor. O kişi Almeda olmasaydı Yağmur görmediği bir olay hakkında yalan yere yemin edip beyan verebilir miydi acaba? Gerçekten büyük bir soru işareti. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.